Merhabalar, Fatoş Hoca ben. Bugün sizlere cilt bakımı rutinimizde 30'lu yaşlar, 40'lı yaşlarda nasıl bir bakım uygulayacağız onlardan bahsetmek istiyorum. Önce cilt tipinizin doğru algılanması lazım. Ergenlikte çok yağlı bir süreç yaşadık. 20'lere geldiğimizde artık cildimiz karmalaşmıştı. Daha da nemini kaybetmeye başlamıştı 25'lerle birlikte. Artık 30'lar, genel olarak bahsediyorum tabii bundan. Biraz daha cildimizin nem kaybının yüksek olduğu, biraz daha beslenmeye, biraz daha özene ihtiyaç duyduğu dönemlere başlamış oluyoruz. 30'larda neler oluyor cildimizde? Göz bölgesindeki çizgilerimiz, işte dudak kenarlarındaki çizgilerimiz biraz daha kendini hissettirir oluyorlar. Artık gülmeden de minnacık bu çizgilerin varlığından söz edebiliyoruz. İşte biz bu derinleşmeleri, bu çizgileri, cildimizin yaşlanmasını nasıl önleyeceğiz? Onlara bakacağız. 25'inden sonra cilt hücrelerimiz kendini artık yenilemeyi yavaşlatıyor demiştik. 30'larla birlikte bu süreç biraz daha kendini göstermeye başlar. Artık gençlikte kullandığımız jel temizleyiciler, köpüren temizleyiciler birçoğumuza sert gelecek, fazla gelecek. Cildimiz bize diyecek ki aslında cilt bizimle konuşan bir organdır. Biz eğer iyi dinlersek, onun ne söylediğini doğru anlarsak o da çok güzel bunun karşılığı olarak bize sağlıklı ve uzun süre kullanabileceğimiz güzel bir cildi sağlayacaktır. İşte burada cildimiz diyor ki ben artık kurumaya başladım, hafif hafif nem kaybettim, yağlılık oranım azaldı. Bu yine bir gecede olmuyor. İşte karmadan ne yapıyor cilt? Yağlıya dönük karmayken karma ve biraz daha kuruya dönük karma haline gelmeye başlıyor. Bazı ciltler karmadır ama nem ihtiyacı daha fazla olan karmadır. Bazı ciltlerde işte karmalıklarını ya da kuruya dönük karmalıklarını 20'lerde yaşamışlarsa artık iyice kuruma hissiyatıyla karşı karşıyasınız. Bu dönemde süt temizleyiciler, krem temizleyiciler kullanmakta fayda var. Tüm yüzünüze sabah akşam ürünü yedirip göz bölgesi hariç, göz bölgesi ürünlerimiz hep ayrı olacak.
Bir pamukla silebilirsiniz ya da temizleme süngerleriyle cildinizi temizleyebilirsiniz. Ama lütfen o temizleme süngerlerini mutlaka düzenli dezenfekte etmeye özen gösterin. Bunun temizliğini yapamazsanız bakteri üremelerine de yol açabilirsiniz. Kullanat pamuklar bana daha kolay geliyor bu aşamada. Tonik uyguluyoruz. Tonik artık biraz daha ferahlatıcı, biraz daha canlandırıcı, dokumuzu güzel gösterici etkiye sahip olan bir ürün seçmenizde fayda var. Silerek uygulamamızı yapıyoruz. Ama bazen yani kuru ciltlerde daha fresh olsun istiyorsanız sprey kutularında olan ya da öyle bir kutuya da koyarak yüzünüzde uygulama yapabilirsiniz. Yaz sıcaklarında buzdolabınızda muhafaza ettiğiniz toniklerinizden de daha ferahlatıcı etkiden faydalanabilirsiniz. Biraz bekleyin ürünlerinizi kullanmadan. Tonik bir yerine otursun, birazcık cilt emsin. Ondan sonra nemlendiricilerimize geçelim, gece kremlerimize geçelim. Artık gece ve gündüz kremlerimizin ayrılma dönemi başladı. Gündüz yine ne yapıyoruz? Nemlendiricimizle hem cildimizin kendi nemini korumuş oluyoruz, hem de bir miktar epidermis katmanına nem kazandırmış oluyoruz. Bu da cildimizin kuruyup kırışmasını, çizgilerin oluşmasını geciktirecektir. Ve mutlaka güneşten yaz kış koruyoruz. Artık bunu hepimiz biliyoruz. Efendim gece kremleri niye önemli? Artık gece kremleri cildimizi ne kadar beslersek işte 40'lar ve 50'lerde rahat etmemizi ya da botoks gibi uygulamalardan, dolgu gibi uygulamalardan daha geç faydalanmamıza yardımcı olacak. Seçtiğiniz kremler, gece kremleri kuruluğunuz arttıkça yoğunluğu artsın. Kuruya yakın bir karmada çok yoğun bir gece kremi kullanırsanız yine yağ artışınızda bazı yerlerde hafif sivilce oluşumlarına da yol açabilirsiniz. Ne olması lazım içerisinde? E vitamini, C vitamini gibi besleyici özellikleri olan gece kremleri seçin. Hyaluronik asitler bu dönemde çok önemli. Dermis katmanında, derimizin alt katmanındadır bu yapı ve çok ciddi cildimizin tok dolgun görünmesini sağlarlar. Hyaluronik asit verdiğimiz zaman cildimizin daha dolgun, daha tok göründüğüne de yardımcı olacağız. Yalnız burada şuna dikkat edin. Hyaluronik asitin bir özelliği vardır. İçerisine 100 katı, kendinin 100 katı kadar nem toparlama özelliği var. Burada cildi dışarıdan çok iyi nemlendiremezseniz işte derinizin içindeki nemi emmeye başlar. Bu da cildimize zarar verir.
Gece kremlerini, göz kremlerini lütfen göz bölgenize uygulamayın. Temizleyicileriniz de dahil. Göz bölgenizin ayrı bir temizleyicisi ve ayrı bir göz ürününüz olsun. Göz ürünleri artık çizgiler en hızlı nerede gelişecek? Mimik yaptığımız yerlerde, işte bu bölgelerde hem derimizin rahatlamasını hem de çizgilerin daha geç oluşmasına yardımcı olacaklar. Burada lütfen masaj videolarından faydalanabilirsiniz. Yüz masajında bütün yüzü kapsayan bir uygulama videomuz var. Gece kremlerini uygularken aynanın karşısında ya da videonun karşısında siz de bu hareketleri yaparsanız doğru hareketlerle işte bu çizgilerin gecikmesinde de rol oynamış olursunuz. Tabii 30'larla birlikte 40'lar da devreye girdiğinde yağlı ciltlerin bir güzel yanı var. Geç çizgiler oluşuyor. Ama onlarda da en önemli bir şey var. Sarkmalar erken devreye giriyor. Kendini bırakmalar devreye giriyor. Hemen şu bölgelerde 40'lara doğru yürüdüğümüz zaman yanlarda sarkmalar oluşabilir. Bu sarkmaların, özellikle boyun sarkmalarının, boyundaki çizgilerin bir takım tedavilerini yaptırmanız çok zor. Bakımlarınızı lütfen boyundan itibaren yapın. Boyun en hareketli yerlerimizden bir tanesi. Ve tekrar göz bölgesiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Masaj videosunda göreceksiniz hareketleri ama dıştan içeriye doğru. Göz makyajınızı bile dıştan içeriye doğru silerek uygulayın. Ne kadar çok çekiştirirseniz göz bölgenize o kadar zarar vermiş olursunuz. Ve artık sadece kremler değil, bol bol su içmeniz vücudunuzun genel sağlığı için de çok önemli olacaktır. 30'ların sonlarına ve 40'lı yaşlarımızda bizim dermis tabakamızda yine önemli bir yapımız var. Kolojen ve elastin. Kolojen ve elastin ne sağlıyor? Aslında kolojen o gençliğimizdeki dolgun tok görünüşlü cildimizin yapısıdır. Cildin şey gibi düşünebilirsiniz, sünger gibi. Süngere suyu verdiğinizde nasıl şişer, suyunu kaybettikçe nasıl çökerse işte kolojen kaybıyla da ciltte sarkmalarımız o kadar netleşmeye başlıyor. Elastin lifler ise yüzümüzün hareket ettiğinde cildin tekrar eski haline gelmesini sağlar. Elastin testi çok basit aslında. Kendi cildinizde deneyebilirsiniz. Elinizin üzerinde şöyle derinizi kaldırın, bırakın.
Bakın genç ciltte ne kadar hızlı dönecek geri yerine. Ama yaş ilerledikçe hele 70'ler 80'lere geldiğinde bir süre cildimiz öylece kalmış olacak. İşte bu basit elastin testiyle de cildinizin esnekliğini kontrol edebilirsiniz. 30'larla birlikte yavaş yavaş hayatımıza ne giriyor? Koenzim Q10'lar giriyor. Aha maddeli gece kremleri giriyor. Özellikle yıpranmaya doğru hızlandıkça durumumuz A vitamini ürünler seçin. Ama A vitaminine de dikkat etmek lazım. Dozunu aşmamak, önerilen miktarda ürün kullanmak ve güneşten çok iyi korunmak gerekiyor. Çünkü bunların hafif deriyi soyma özellikleri var. Güneşe eski derinizde çıkın. Güneş banyolarınızı yaptığınız süreçlerde bu soyucu ürünleri kullanmayın. Bir kez daha altını çiziyorum. Bu ürünleri güneşe çıkmadığınız dönem, güneş banyosu yapmadığınız dönemler uygulayın. Ve kolojen elastin, gece kremleriniz artık 40'larla birlikte mutlaka kolojen elastin olsun. Ama sadece kolajeni dışarıdan yüklemek, çünkü kozmetik sektöründeki ürünler belli bir yere kadar inerler. Deriyi alttan güçlendirmek istiyorsak kolajen takviyelerinden, ağız yoluyla alınan Koenzim Q10'lardan faydalanabilirsiniz. Bunlara dikkat ettiğinizde 40'lar 50'leri çok rahat atlatacaksınız. Örneğin ben artık çok 51'ime doğru gidiyorum. Çok hafif benim iki kaş ortamda botoks kullanıldı. Göz altımda hafif var. Dudak kenarlarımda herhangi bir dolgu maddesi yok. Çok büyük yatırımlar yapmadım. Sadece 20'lerde cildimi düzgün temizledim. 30'larda işte lipozom gibi bir takım destekli ürünleri kullandım ve artık 50'li yaşlara geldim. Siz de 50'li yaşların kapılarını bu şekilde çok rahat aralayabilirsiniz. Çok daha yaşınızı 30'lar, 35'ler gibi gösterebilirsiniz. Çünkü birbirimizin yüzüne baktığımızda yaşını tahmin ederken tamamen ciltten yola çıkıyoruz. Yaş tahminlerimizin büyük bir çoğunluğu da yüz sağlığımız, deri sağlığımızdan geçiyor. Haftalık bakımlar. Artık haftalık bakımlar, çok özür diliyorum, haftalık bakımlardan önce serumlar. Gece kremlerinin öncesine serumlar da yükleyebilirsiniz. Bunlar çok güzel sizin cildinizde takviye yapacaktır. Kür şeklinde seçebilirsiniz, zaman zaman değiştirebilirsiniz. Hangi alanda ihtiyacınız varsa o alanda besleyin.
Bir de minnacık bir şey daha söylemek istiyorum ben. Ürün aldığımızda biz zannediyoruz ki bir hafta içinde, 10 gün içinde her şey çok düzene girecek. Her şey dört dörtlük olacak. Kozmetiklere de biraz zaman tanıyın. Cildimizin kendini 3 ayda, 3 evrede yenilemiş olması gerekiyor ki kozmetikten sonucu alabilirsiniz. En alttaki hücremiz 21 günde atılmıştı. Bir 21 gün daha, bir 21 gün daha dediğimizde 3 ay sonra artık tamamen o kozmetiği anlamış, kozmetikten etkisini almış hücreleri görmeye başlıyoruz. Yani kozmetik ürünü aldığınızda da ben hemen sürdüm, bir haftada hiçbir şey değişmedi hayatımda demeyiniz lütfen. Ve haftalık bakımlar. Haftalık bakımlar her grupta anlattığım önemli bakımlardır. Bunlar nelerdir? Peelingler ve maskeler. Haftalık bakımda peeling sizin artık bizlerin cildi pürüzleşmeye başlıyor, pütürleşmeye başlıyor. Bunu derleyecek, bunu toplayacak. Daha iyi oksijen alışverişi, çünkü bu yaşlarda vücut oksijen alışverişi de yavaşlıyor. Daha iyi hücrelerinizin oksijen almasına destek olacak. Peelingleri deriniz ince ise lütfen daha yumuşak peelingler seçin. Çok bastırmayın. Özellikle kılcal damar çatlamaları gibi bir takım oluşumlar varsa da o bölgenin üzerine getirmemeye gayret edin. Ve maskelerimiz. Maskeler, çok değişik maskeler var. Haftada 1 ila 3 defa kullanabilirsiniz. Besleyici maskelerden, nem verici maskelerden faydalanabilirsiniz. Bunları da banyo ve duştan sonra yaptıysanız, peelinginizden sonra uygularsanız alacağınız sonuç da çok daha iyi olacaktır. Boyun ve dekolteye kadar besleyici maskelerinizi uygulayın. Hocam bu kadar şeye vaktim yok diyorsanız da bazen dizi izlerken, film izlerken bile yapabilirsiniz bu uygulamaları. Ne bileyim, bir şeye çalışırken, bir kitap okurken bile uygulayabilirsiniz. Ama vaktiniz de varsa güzel bir müzik açın, maskenizi sürün, hem kendinizi hem de cildinizi bolca şımartmış olun. Tabii haftalık bakımlar bizim, günlük bakımlar bizim kendi yapmamız gereken bakımlar. Bu bakımları bir başkası sizin yerinize yapamaz. Ama nereden destek alabiliriz klinik olarak? Güzellik uzmanlarımızın yaptığı ciltlere çok güzel uygulamalar var. Kür bakımları sizin vereceğinizin çok daha üstünde destek olacaktır. Belli aralıklarla normal klasik cilt bakımı yaptırmanız cildinizin sağlıklı dokusunu korumasında yardımcı olacaktır.
Özellikle bir de bazı uygulamalar var ki bunlar örneğin radyofrekans uygulaması gibi kolajen dokunun onarılmasında, cildin gençliğinin çok daha ileri noktalara taşınmasında da yardımcı olacak. Bence mutlaka bir güzellik uzmanı danışanınız olsun ürün seçerken de. Raflardan ürün alıp ya da arkadaşınızın önerdiği ürünleri kullanmak artık çok doğru değil. Biz çünkü kendi cildimize özel bir uygulama yapmak durumundayız. Arkadaşınıza çok iyi gelmiş bir ürün sizin cildinizi tam olarak karşılamayacaktır. Ya da ne bileyim YouTube'da çok önerilen, anlatılan videolar var. Ben burada şu ürünleri kullandım, bu kadar gençleştim, bu kadar güzelleştim. Bunlar o kişinin özelidir. Bu sizin cildinize olacak uygulamalar anlamına gelmez. Burada neye danışabilirsiniz? Güzellik uzmanlarınıza danışabilirsiniz. Çok güzel eğitimler almış, çok bilgi birikimi yoğun uzmanlarımız var. Bir danışanınız, bir yol haritası çizeniniz olursa çok daha uzun süre cilt sağlığınızı da korumuş olursunuz. Bugün benim anlatacaklarım bu kadardı. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.